Aşağıdaki grafiklerde memeli bir canlının eşey ana hücresinin mayoz bölünmesi sırasında gözlenen bazı değişimler verilmiş. 3 tane grafik verilmiş. Birinci grafikte sentriol ile kromozom arasındaki uzaklık artmaktaymış. Bu anafaz evresine ait bir grafiktir. İkinci grafikte iki sentriol arasındaki uzaklık arttığına göre sentrioller birbirinden uzaklaşıp aralarında iğ ipliği oluşuyordur. Bu da profaz 1 ve 2 evrelerinde meydana gelir. Üçüncü grafikte iki kardeş kromat arasındaki uzaklık arttığına göre kardeş kromatlar ayrılmış ve hücrenin zıt kutuplarına gitmektedir. Bu da anafaz 2 evresinde meydana gelen bir olaydır. Şimdi grafiklere göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? B seçeneğinde iki nolu grafik değişim profaz evresinde meydana gelir. Zaten bunun profazda olduğunu biz az önce söylemiştik. B seçeneği doğrudur. C seçeneği 3 nolu grafikteki değişim anafaz 2 evresinde meydana gelir. Anafaz 2 evresinde kardeş kromatların ayrılacağına göre bu ifade de doğrudur. D. 1 nolu grafikteki değişim sırasında homolog kromozomlar birbirinden uzaklaşır. Anafaz evresinde anafaz 1'de homolog kromozomlar ayrıldığına göre bu ifade de doğru olabilir. E seçeneği 2 nolu grafikteki değişim sonrasında iğ iplikleri kromozomlara kinetokor bölgelerinden bağlanır. Bu profaz evresinde meydana gelen bir olaydır. Bu ifade doğrudur. A seçeneğinde bir nolu grafikteki değişime neden olan olay telofaz. Bunun anafazda olduğunu az önce belirtmiştik. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Diploid yapılı bir organizmanın mayoz bölünmesi sonucu oluşan A hücresi ile mitoz bölünmesi sonucu oluşan B hücresinin niceliklerinden hangileri farklıdır şeklinde bir soru gelmiş. Şimdi insanlar üzerinden gidersek dişi bir birey üzerinden. Şimdi dişi bireyin kromozom formülü 44 artı X'tir. O yüzden bunun mayoz bölünmesi meydana gelecek bir yumurta hücresinin yani A hücresinin kromozom formülü 22 artı X olacaktır. Ama mitoz bölünmesi sonucu oluşan bir hücrenin kromozom formülü yani B'nin kromozom formülü ise 44 artı XX şeklinde olacaktır. Şimdi buna göre otozom sayısı A hücresinde 22 iken B hücresinde 44'tür. O zaman otozom sayıları birbirinden farklı olmasını bekleyebilirim. DNA miktarları, kromozom sayısı farklı olduğuna göre DNA miktarları da birbirinden farklı olacaktır. Gonozom sayısı, gördüğünüz gibi A hücresinde bir tane gonozom varken B hücresinde iki tane gonozom vardır. O zaman bu da birbirinden farklıdır. O zaman bu iki hücrenin üç özelliği de birbirinden farklı olabilir. Düğmeleri aşağıda şematize edilmiştir. Şimdi şemada görüldüğü üzere A hücresinden mitoz bölünmeyle B ve C hücreleri oluşmuş. B hücresi mayoz 1 ile X ve Y hücrelerini oluşturmuş. O da mayoz 2 ile beraber 4 hücreye dönüşmüş. C hücresinden de mitoz bölümü ile M ve K hücreleri meydana gelmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
A hücresi mitoz bölünme geçirmiştir. Bu ifade doğrudur. Çünkü iki enlik bir hücreden iki enlik iki hücre meydana gelmiş. A ifadesi doğru. B seçeneğinde M ve K hücrelerinin kalıtsal yapısı B hücresiyle aynıdır. Şimdi şemada da görüldüğü gibi A hücresinden meydana gelen, mitozda meydana gelen B ve C hücrelerinin genetik yapıları aynı olacaktır. M ve K hücreleri C'nin mitoz ile meydana geldiğine göre M ve K'nın genetik yapısı B hücresiyle aynıdır. O zaman B seçeneğindeki ifade de doğrudur. C seçeneğinde X hücresinin DNA miktarı M hücresiyle aynıdır. Şimdi ben burada DNA miktarlarını E cinsinden vermişim. Gördüğünüz gibi X hücresinde 2E kadar DNA var. Görülüyor buradan zaten. M hücresinde de 2E kadar DNA var. Demek ki bu iki hücrenin DNA miktarları birbiriyle aynıdır. E seçeneğinde X ve Y hücrelerinde homolog kromozomlar bir arada bulunmaz. Şemada da görüldüğü gibi X ve Y hücreleri N kromozomdur, yani haploiddir. Haploid hücrelerde homolog kromozomlar bir arada bulunmazlar. Bu ifade de doğrudur. Şimdi D seçeneğinde Y hücresinden oluşan yavru hücrelerin sahip olduğu gonozom sayısı C hücresiyle aynı olur demiş. Şimdi Y hücresinden meydana gelen bir hücre haploid olduğundan bu hücrede toplam bir tane gonozom bulunacaktır. Çünkü haploid hücrelerde bir gonozom bulunur. Ama C hücresi şekilde de görüldüğü gibi diploid bir hücredir. O zaman diploid hücrelerde iki tane gonozom. O zaman bunların gonozom sayıları aynı olur ifadesi yanlış bir ifadedir. Döllenme ve mutasyon ile sağlanabilir. Aşağıdaki organizmalardan hangisinde bu olaylardan herhangi biri gerçekleşmeden de genetik çeşitlilik oluşabilir? Şimdi bakterilerde konjugasyon adı verilen bir olay meydana gelir. Konjugasyon sırasında bir bakteriden diğerine gen aktarımı gerçekleşir ve böylece mayoz, döllenme ya da mutasyon olmadan tür çeşitlilik artırır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Sonucunda oluşan bireylerin değişen ortam koşullarına uyum yeteneklerinin çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Bir üremede ne kadar çok varyasyon meydana gelirse oluşan bireylerin değişen ortam koşullarına uyum yeteneği de o derecede fazla olur. Hidranın tomurcuklanarak üremesinde herhangi bir varyasyon meydana gelmez. Çünkü bu bir eşeysiz üreme biçimidir. Bir yassı solucanın kendi kendine döllemesi, yani hermafrodit bir bireyin kendi kendine döllemesinde az miktarda da olsa bir varyasyon meydana gelir. İki çekirge arasında döllenmenin olması çapraz döllenme demektir. Burada meydana gelen genetik varyasyon biraz daha fazladır. O yüzden doğru cevabımız 3, 2, 1 yani E seçeneğidir. Embriyonik hücre döngüsünün interfaz evresinde hücreler büyümeden DNA replikasyonu gerçekleştirir. Bu durum embriyo hücrelerinin özelliklerinden hangilerine sahip olmasıyla sonuçlanır. Sizlerin de bildiği gibi interfaz evresi 3 evreden meydana gelir. Bunlar G1, S ve G2 evredir. G1 ve G2 evrelerinde hücre hacimce artarken S evresinde replikasyon meydana gelir. Şimdi ilgili hücrelerde DNA replikasyonu oluyor ama büyüme olayı meydana gelmiyor.
Bu durum embriyo hücrelerinin bir kısa hücre içinde çoğalmasına sebep olur. Çünkü G1 ve G2 evreleri olmadığından dolayı hücre döngüsü daha hızlı gerçekleşir. Hacimlerin giderek artması tam tersi hacimlerinde bir azalma meydana gelir. Çünkü hücreler büyümeden gitgide küçülen hücrelere bölünürler. Sitoplazma miktarının giderek artması az önce söylediğimiz gibi sitoplazma miktarı artmaz, azalır. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğidir. Ait olan spermatogonium hücresinde gerçekleşen mayoz bölümünün anafaz 1 evresinde bir çift otozomal kromozom ayrılmayarak aynı kutba gitmiştir. Buna göre bu bireyin oluşturacağı spermler kromozom formüllerinden hangileri gibi olabilir? Şimdi bu canlıda diploid hücrede 10 kromozom bulunduğuna göre ve erkek birey olduğuna göre bu canlının kromozom formülü 8 artı XY'dir. Bu hücrenin normal bir mayoz bölünme sonucunda iki tane gamet meydana, iki çeşit gamet meydana gelir. Bunlardan biri 4 artı X, biri 4 artı Y'dir. O zaman bir nolu hücre normal mayozla meydana gelen bir sperm olarak değerlendirilebilir. Bu hücrenin otozomlarda ayrılmama gerçekleşme sonucunda otozom sayısı bir eksik olan 3x, 3 artı x ya da 3 artı y ya da otozom sayısı bir fazla olan 5 artı x ya da 5 artı y'lik spermler oluşur. O zaman 3 ve 4 numaralı hücrelerimiz otozomlarda ayrılmama sonucu meydana gelmiştir. 2 numaralı hücre ise 4 artı XY kromozom formülüne sahiptir. Bu hücrede bir ayrılmama vardır fakat bu ayrılmama otozomlarda değil de gonozomlardadır. Bu yüzden doğru cevabımız 3 ve 4 yani D seçeneğidir. Hangileri doğrudur? Birinci önermede mitoz bölünme tek hücreli canlılarda büyümeyi sağlar. Bu ifade yanlıştır. Çünkü mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Bu tür canlılarda büyüme olayı sitoplazma artışı ile gerçekleşir. Mayoz bölünme gamet ya da spor oluşumunu sağlar. Bu ifade doğrudur. Örneğin mayoz bölünme insanlarda gamet oluşumunu sağlarken çiçeksiz bitkilerde örneğin eğrelti otlarında spor oluşumunu sağlar. 3. Mitoz bölünme bazı çok hücreli canlılarda gamet oluşumunu sağlar. Bu nadiren olabilecek bir durumdur ama doğru bir ifadedir. Örneğin erkek arılar çok hücreli canlılardır ama haploid olduklarından dolayı gametlerini mayoz bölümünde değil de mitoz bölümüyle üretirler. Bu yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneğidir. Kromozom sayısı X olan sağlıklı diploid bir canlı türü ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi gametler N kromozomludur. N kromozomlu bir hücrede X tane kromozom vardır. Bu durumda diploid hücrelerde yani 2 n'lik hücrelerde 2X tane kromozomun olacağını söyleyebiliriz. Şimdi buna göre 1. Sinir hücresindeki kromozom sayısı 2X'tir. Sinir hücresi diploid olduğuna göre buradaki kromozom sayısı 2X'tir ifadesi doğru bir ifadedir. 2.
Sperm hücresindeki otozom sayısı x eksi 1'dir. Sperm n kromozomlu bir hücredir. Yani x kadar kromozom taşıyacak. Bir tane gonozom olacağına göre spermde o zaman otozom sayısı x eksi 1 doğru bir ifadedir bu anlamda. 3. Karaciğer hücresindeki gonozom sayısı 2x eksi 2'dir. Bu yanlış bir ifadedir. Niye? Çünkü karaciğer hücresinde 2x tane kromozom varsa 2 tane gonozom vardır. Geri kalan bütün kromozomlar otozomdur. O zaman buradaki 2x eksi 2 gonozom sayısı değil de otozom sayısıdır. İfade de yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız.
Özdeş yapıdaki A ve B hücrelerinde gerçekleşen mayoz bölünmeler verilmiştir. A hücresinde crossing over olmadan, B hücresi ise crossing over geçirerek mayoz bölünme geçirdiğine göre numaralı hücrelerden hangilerinin genetik yapısının aynı olması beklenir? Şimdi burada A hücresinde crossing over olmasa bile 1 ve 2 numaralı hücreler birbirinden farklı olurlar. Çünkü mayoz 1 sırasında homolog kromozomlar ayrılır. Yalnız burada kritik nokta şu. Şimdi crossing over olmadığı için 1'deki kardeş kromatitlerin genetik yapısı tamamen aynıdır. O yüzden 3 ve 4 numaralı hücrelerin genetik olarak farklı olma ihtimali yoktur. Yani şu hücreler genetik olarak özdeş olmak zorundadırlar. Şimdi B'de crossing over meydana geldiği için şu anda alfa koyduğum hücredeki kardeş kromatitlerin genetik yapıları birbirinden farklı olacaktır. O yüzden bunun bölünmesiyle meydana gelen 5 ve 6 numaralı hücreler de genetik olarak birbirinden farklı olurlar. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız 2 yani B seçeneğidir.